Barış Pehlivan, sizin hiç örtülü ödeneğiniz yok mu? Türkiye bu köşeden duydu. Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait bilişim sistemleri siber saldırıya uğradı ve maalesef Türkiye'nin tüm tarım ve hayvancılık verisi hackerların eline geçti. İşte o skandalda yeni perde açacak notlarım var. Saldırının üzerinden neredeyse on gün geçti. Ancak bu satırlar yazılırken sorun halen çözülmemişti. Kullandıkları ilaç takip sisteminde ciddi açıklar olduğunu veterinerler uzun zamandır dile getiriyordu. Öyle ki hayvan sahiplerinin T C kimlik numaralarıyla adresleri ilgisiz insanlar tarafından kolayca görülebilir haldeydi. Meğer bu konuda meslek odaları bakanlığa birçok dava açmış. Bilişim altyapısında uygulama, veri tabanı ve yedeklerin ayrı sunucularda olması gerekti. Ancak Tarım ve Orman Bakanlığı hepsini aynı sunucuya, yani tüm yumurtaları aynı sepete koymuş. Böylece sızmak da tüm sistemi ele geçirmek de kolay olmuş. Kadrolaşmak için yapılan mobbing öyle bir hale gelmiş ki liyakat sahibi birçok yetenekli isim bakanlıktan ayrılmak zorunda kalmış. Yerlerine ise vasıfsız isimler bilişim departmanına alınmış. altı bin liraya çalıştırıldığı için bakanlıktan ayrılıp Microsoft'a geçen yetenekli bir Türk mühendis varmış. Gün gelmiş, bakanlık bir sorununu çözmesi için o eski çalışanından hizmet almış ve bir günlük hizmet için Microsoft'a on bin lira ödeme yapılmış. Bakanlığın Yazılım ve Uygulama Geliştirme Dairesi Başkanı olan eski Bakan Mehdi Eker'in bir köylüsünün yaşanan skandalda payı konuşuluyormuş. Şimdi C H P Milletvekili Gamze Taşçıer, bakanlığın tüm verilerini ele geçiren saldırganlara istedikleri fidyenin ödendiğini ileri sürdü. Bir iddiayı da ben soruyla yazayım. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Bilgi İşlem Dairesi Başkanı Recep Gülnar, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne sizin bir örtülü ödeneğiniz yok mu? Şu fidyeyi versek de kurtulsak dedi mi? Kim neden korkuyor? Maalesef son yıllarda kandan beslenen ancak barış ve kardeşlik sözünü dillerinden düşürmeyen bu odaklar, devletin tüm kurumlarına ve teşkilatımızın tüm hücrelerine giren örgütle de adeta kol kola girerek ihanet sarmalını derinleştirmeye çalışıyorlar. Bu örgütün teşkilatımızın içerisine sızdırdıkları aracılığıyla istihbarat zafiyetleri oluşturulmaya çalışılmış, ilimizin plaka tanıma sistemi abilerinden aldıkları talimatla kapatılarak asayiş ve terör olayları tırmandırılmaya çalışılmıştır. Şanlıurfa Emniyet Müdürü Eyüp Pınarbaşı'nın bu sözlerini düşünüyorum birkaç gündür. altı yıl önce Ceylanpınar'da şehit edilen iki polis memurunun cenaze töreninde söylemişti.
Adını vermiyordu ama adres belliydi. P K K ile FETÖ'nün işbirliği yaptığını anlatmaya çalışıyordu. Kuşku yok ki yakın tarihi olgularla okuyanlar için şaşırtıcı değildi. Gelin görün ki Emniyet Müdürü'nün sıcağı sıcağına yaptığı bu tespiti yargı o dosyada hep görmezden geliyordu. Gündemin yoğunluğunda irdeleyemedik. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yirmi dokuz Haziran'da bir itirazı vardı. Daha hayatlarının baharında olan polisler Feyyaz Yumuşak ve Okan Acar'ın şehit edilmesine dair davada verilen beraat kararlarının bozulması istendi. Eksik araştırmayla hüküm kurulduğu değerlendirmesi yapıldı. Cinayeti P K K'nın işlediği vurgulandı. İşte tam da burada kafamı karıştıran noktalar var. P K K polis katili bir terör örgütü müdür? Evet. Ceylanpınar'daki polislerin şehit edilmesinde P K K'nın rolü olabilir mi? Evet. Keza P K K da sonradan kaçmaya çalışsa da saldırıyı ilk başta üstlendi mi? Evet. Evet de yargı aradan altı yıl geçmesine rağmen şu olgulardan neden hiç şüphe etmiyor? Sanıklarla ilgili ihbarda bulunan numaranın sahibinin kardeşleri FETÖ şüphelisi çıktı. Şehit polislerin otopsi savcısı FETÖ'den ihraç edildi. Sanıkları tutuklayan hakim FETÖ'den tutuklandı. Şehit polislerin evini bilmediğini iddia eden bir polisin o evde on ayrı parmak izi bulundu. Bazı polislerin soruşturma kapsamında yalanlar söylediği tanık beyanlarıyla ortaya serildi. Uzatabilirim ama gerek yok. Derdim şu. Evet, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bozma gerekçesinde iki polisle ilgili şüphelerini belirtmiş ama derine inmemiş. Nihayetinde cinayet suçlamasından beraat eden sanıklar tekrar sanık sandalyesine oturur mu son kararı göreceğiz. Lakin ilgisiz çok yerde FETÖ'yü bulabilen yargı mekanizmasının Ceylanpınar'da FETÖ parmağından ısrarla kaçması kafamı kurcalıyor. O saldırı çözüm sürecinin bitmesine gerekçe gösterildi. O halde süreci bitirenler arasında devletin üniformasını giymiş teröristlerin de olabilme ihtimalinden korkanlar mı var? Tarikatlarla var, Ç Y D D ile yok. Ziya Selçuk'un istifa mektubunu cebinde taşıdığını altı Temmuz tarihli arka bahçede okumuştunuz. Neden gittiği tartışıla dursun, Selçuk'un üç yıllık Milli Eğitim Bakanlığı döneminde şu yapılanlar unutulmasın. bir. Danıştay'ın iptal etmesine karşın bakanlıkla Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu'nda yer aldığı TÜGVA ile yeniden protokol imzalandı. iki. İskenderpaşa tarikatına yakın Server Yaşam Vakfı'yla okullarda işbirliğine gidildi. üç. Atatürk'ü hedef alan eski İmam Mustafa Demirkan'ın yönetiminde olduğu vakıfla Güneysu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Eğitim Seferberliği protokolü imzaladı.
dört. Milli Eğitim Bakanlığı Deniz Feneri Derneği ve Önder İmam Hatipliler Derneği ortak bir protokole imza attı. beş. Bileşenleri arasında Ensar Vakfı, İlim Yayma Cemiyeti, Önder İmam Hatipliler Derneği, TÜGVA gibi kurumların olduğu eğitime destek platformu hemen hemen her il ve ilçede bakanlıkla ortak çalışmalar yürüttü. Gazetemizde Sefa Uyar imzalı birçok haberde de bakanlığın kapısının tarikatlara nasıl açıldığını okudunuz. Peki Ziya Selçuk'un bakan olduğu dönemde onlarca yıldır çocukların ve gençlerin daha çağdaş bir Türkiye'de büyümesi için çabalayan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile Milli Eğitim Bakanlığı ortak bir projeye imza attı mı? Ç Y D D Başkanı Profesör Doktor Ayşe Yüksel'e sordum bunu. Hayır dedi. Ziya Selçuk benim için bu yanıtta saklıdır. Barış Pehlivan.